Merhabalar değerli izleyiciler. Dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Tabii ki de çok sayıda noktadan haberimiz olsa da öncelikle Irak'a gidiyoruz. Irak'a gece saatlerinde saldırılar yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı tarafından başkent Bağdat'ta bir aracın hedef alındığı ve Hellfire füzesiyle vurulduğu duyuruldu. Daha öncesinde Amerika terörist Kasım Süleymani'yi yine Hellfire füzesiyle hedef almıştı. Dolayısıyla sözde üst düzey birini vurdu iddiası vardı. Ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Kuvvetler Komutanlığı tarafından Ketaib Hizbullah liderini öldürmek için saldırı yapıldığı duyuruldu. Amerika Merkez Kuvvetler Komutanlığı tarafından resmi bir açıklama yapılırken ardından ölenler olduğu da belirtiliyor. Reuters, Bağdat'ta SİHA'larla vurulan aracın içerisinde Hizbullah'ın en üst düzey komutanının olduğunu ifade ediyor. Tabii ki de Irak Hizbullah'ından bahsediyoruz. Amerika'nın saldırısı sonrasında yüzlerce kişi Bağdat'ta Amerika elçiliğinin olduğu yeşil bölgeye doğru yürüyüşe başlarken Irak polisinin geniş güvenlik önlemleri aldığı ve halkın buraya gitmesine izin vermediği duyuruldu. Saldırıda Hizbullah üyeleri öldürülmüş durumda. Wissam El-Sadi, Hizbullah'ın insansız hava aracı biriminin komutanı bu saldırıda öldürülürken diğer adıyla Ebu Baker ve çeşitli sağ komutanlarından Arkan Alevi'nin öldürüldüğü duyuruldu. Önemli kayıplardan bahsediliyor. An itibariyle bu şekilde bir saldırı gerçekleşirken Güney Azerbaycan Milli Hareketi Genel Başkan Yardımcısı Elyar Türker de ölenlere yönelik Haşdi Şabi teröristlerinin fotoğrafını paylaşırken Amerika'nın operasyonunu ifade ediyor. O da kendisi görüldüğü gibi Amerika'nın teröristleri vurduğunu ifade ederken diğer gelişmeleri aktaralım. Sürpriz olmayan bir ziyaret gerçekleşiyor. Özbekistan'a resmi bir ziyaret gerçekleşti. Görüntüleri görmektesiniz. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko Özbekistan'ı ziyaret ediyor. Belta'da Belarus resmi haber ajansına bu haber paylaşılırken Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'nun resmi ziyaret için Özbekistan'da İslam Kerimov Uluslararası Havalimanı'na geldiği duyurulurken kendisi Özbekistan Başbakanı Abdullah Aripov tarafından karşılanıyor. Daha sonrasında Taşkent'te Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ile görüşmeler yapılmış durumda. Belarus Cumhurbaşkanı basın servisine göre taraflar arasında tarım, bilim, eğitim ve turizm alanında yeni işbirliğine özel önem verilecek açıklaması yapılırken ikilinin buz hokeyi maçında görüştükleri ifade ediliyor. Bu şekilde ilginç bir haber aktarılırken Belarus Cumhurbaşkanı 94, 2018 ve 2022 yıllarında Özbekistan'ı ziyaret etmiş durumda. Bu haberler bu şekilde servis ediliyor. Diğer gelişmelere bakalım. An itibariyle dostlar, Libya'da darbeci Hafter'i görmektesiniz. Darbeci Hafter sözde şehit olanların aileleriyle bir araya geliyor. Her bir şehit ailesine ki kendisi bu ifadeyi kullanıyor, 100 bin Libya dinarı vereceğim açıklamasını yapmış durumda. Bilindiği gibi şehit dedikleri kendi halkına karşı savaşanlar, başkent Trablus'u ele geçirmeye çalışanlar, sözde Libya Arap Silahlı Kuvvetleri sözde Başkomutanı, sözde Mareşal Ebu Halife El Kasım Hafter konuştu. Kendisi yaptığı açıklamada 100 bin Libya dinarından bahsediliyor.
Hafter, silahlı kuvvetlerde şehit olan ailelere büyük önem verilmeli ve bunlar genel komutanlığın öncelikleri arasında yer almalı açıklamasını yapmış durumda. Bu haber bu şekilde. Hafter'e yönelik yoğun sevgi gösterilerini son günlerde görüyorduk. Kendi tarafında Hafter'i sevdiklerini anlıyoruz. Yine bir diğer gelişme, an itibariyle Irak Savunma Bakanı İspanyol mevkidaşı ile görüşüyor. Çeşitli görüşmeler gerçekleşti. İspanyol mevkidaşı Margarita Robles ile Irak Savunma Bakanı Muhammed El Abbasi arasında görüşmeler yapıldı. Heyet ikili işbirliğini görüşürken özellikle İspanya'dan alınması gereken silahlar konusu da gündeme gelmiş durumda. Geçen günlerde de bilindiği gibi ülkemizden Savunma ve Genelkurmay Başkanı Irak'ı ziyaret etmiş, çeşitli ziyaretlerde bulunmuşlardı. An itibariyle dostlar, Rusya ile Japonya arasındaki gerginlik devam ediyor. Kıdemli Rus diplomat konuştu. Japonya ile barış anlaşmasına ilişkin diyaloğun yeniden başlatılmasının imkansız olduğunu belirtiyor. Andrei Rudenko'ya göre Japonya ile ilişkiler şu anda Japon hükümetinin dar görüşlü politikası nedeniyle benzeri görülmemiş bir seviyede. Geçen günlerde Rusya'ya karşı Japonya'nın barış açıklamasını aktarmış, ardından Medvedev'in bu açıklamalara tepki gösterdiğini, Kuril Adaları'nın zaten tartışmasız olduğu haberini servis etmiştik. Diğer gelişmeleri aktaralım. Bilindiği gibi Hindistan'la Suudi Arabistan arasında Hindistan'da bir tatbikat yapılırken Suudi Arabistan'da da Pakistan'ın katılımıyla, Yunanistan'ın katılımıyla toplamda 7 ülkenin katılımıyla yeni bir tatbikat yapılıyordu. Ama Hindistan'da sadece Suudi Arabistan'da Hindistan'ın tatbikat yapması üzerine Pakistan'da Katar'la tatbikata başlamış durumda. Katar Hava Kuvvetleri Pakistan'la beraber Zelzal 2 tatbikatını gerçekleştiriyor. Katar Hava Kuvvetleri'nin Pakistan'la yaptığı tatbikata ilişkin Katar Savunma Bakanlığı tarafından 3 dakika 52 saniyelik yeni bir video paylaşılmış durumda. Son dönemlerde Hindistan-Suudi Arabistan işbirliğine karşı Pakistan-Katar işbirliği dikkat çekerken Katar Hava Kuvvetleri'nin bundan sonrasında da Pakistan'la daha fazla tatbikat gerçekleştirmesi bekleniyor. Bu görüntüleri aktarmak istedik. Yine Putin Türkiye ziyaretini bir kez daha erteledi. Aylardır çeşitli bahaneler sunuyor. Yapılan açıklamada Türkiye ve Rusya'daki seçim takvimi nedeniyle Rus lider Putin Türkiye ziyaretini ileri bir tarihe erteledi açıklaması yapıldı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov tarafından yapılan açıklamada Rus ve Türk liderin daha sonraki bir tarihte görüşeceği, şartlar üzerinde anlaşmaya varılmadığı henüz ifade ediliyor. Peskov, başkanların görüşmesi için hazırlıklara devam ediyoruz, tarihte mutabık kalacağız açıklamasını yapıyor. Aylardır limanda olan Fransa'nın uçak gemisi Charles de Gaulle denize açılmıştı. Mürettebat çeşitli eğitim dönemlerinden geçiyor. Denizcilerin gelecekteki operasyonları yürütmeye hazır olmalarını sağlamak için tatbikatlar birbirini takip etti açıklaması yapılırken, genellikle Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle, Yunanistan ve Mısır'la tatbikat yaparak üstü kapalı olarak Türkiye'ye mesaj vermeye çalışıyor. Fakat geminin bir yıldır bakımda olduğunu ve özellikle Akdeniz'de elektronik harp yediği yönünde daha öncesinde çeşitli iddialar ortaya atılmış, daha sonrasında Akdeniz'den çekildiği belirtilse de Bu iddialar doğrulanamamıştı. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Haberlerimiz şu şekilde. Suudi Arabistan'da devam eden Dünya Savunma Fuarı'nın kapanış gününde çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Suudi Falcon ekibi de gösteri düzenliyor. Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı sergiye katılan ülkelere jest yaptı şeklinde ilginç bir cümle kullanılırken Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı tarafından burada askerlerin uçuşuna dair çeşitli görüntüler paylaşılıyor. Dün Suudi Arabistan'ın Yunanistan'la tatbikata başladığı haberini de kanalımızdan bulabilirsiniz. Türkiye'den çeşitli sistemleri satın alan, hatta kendisi üretecek olan Suudi Arabistan Yunanistan'ı tatbikata davet etmiş, dost ve kardeş ülke ifadesini kullanmıştı. Yine Suriye'de milyonların katili olan Putin Gazze'ye yardım yapıyor. Putin'in emriyle Rusya Gazze şeridine 250 ton insani yardım gönderdiğini duyururken bu anlar sosyal medyada paylaşılmış durumda. Bahreyn Krallığı Veliaht Prensi Riyad'ı ziyaret ediyor. Kendisi Suudi Arabistan Veliaht Prensi tarafından ön saflarda karşılanırken Suudi Arabistan, Bahreyn özellikle İş Konseyi'nin düzenleneceği, dolayısıyla Veliaht Prenslerin bir araya geldiği duyuruldu. Sudan'da son birkaç gündür darbe gerçekleştirmeye çalışan hızlı destek kuvvetlerinden görüntüler paylaşıyoruz. Bu sefer Nil Nehri'nin hemen sınırında periyodik olarak süpürme operasyonuna başlayan Sudan ordusu halk direniş askerlerinin görüntülerini paylaşıyor. Bu kişiler Sudan ordusuna katılan askerlerden oluşuyor. Yine İran'la Pakistan arasında Beluç grupları üzerinde yaşanan gerilimden sonra Pakistan'da arka arkaya terör saldırıları gerçekleşiyor. Tabii ki de bu saldırıları İran yapıyor. Son saldırıda 25 kişi hayatını kaybetti. Pakistan'ın Belucistan eyaletinde iki patlama oldu. 40'tan fazla yaralı var. Belucistan'daki seçim adaylarını hedef alan saldırıdan bahsediyoruz. 8 Şubat'ta bugün genel seçim yapılacak ve hükümet kurulacaktı. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de İdlib'de halk terör örgütü El-Kaide'nin isim değiştirmiş hali olan terör örgütü HTŞ lideri Cevlani'ye karşı gösteri düzenliyor. İdlib halkı İdlib'de hakim güç olmaya çalışan terörist Cevlani'ye karşı gösteri düzenlerken sosyal medyada çok sayıda görüntü paylaşılıyor. Dün bilindiği gibi Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan Dibeybe ile Trablus'ta bir araya gelmişti. 2 gün önce yapılan açıklamada Türkiye'nin Libya'da Bingazi elçiliğini açacağı da duyurulmuştu. Dolayısıyla Hakan Fidan Hafter'le görüşür mü sorular akıllara gelse de böyle bir görüşme gerçekleşmedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Libya Görev Grup Komutanlığı'nı ziyaret ettikten sonra Türkiye'ye dönüyor. Özellikle Libya ile işbirliği konusunun görüşüldüğü belirtilirken, Suriye Milli Ordusu güçleri Mare güneyinde Harbel köyünde PKK'lı teröristlerin bulunduğu mevziyi roket atarla vururken teröristlerden ölü ve yaralılar var. Bir diğer haber, Fransa ordusuyla İsveç ordusu arasındaki tatbikatlar sıklaşmış durumda. Satenas'tan görüntüler görmektesiniz. İsveç'te Mirage 2000'lerle tatbikat yapılıyor. İsveç'e ait Gripen savaş uçakları da bu tatbikatta katılırken Fransa tarafından şu açıklama yapılıyor. NATO'nun doğu kanadının savunulmasına hep beraber destek vereceğiz açıklamasını yapıyor.
Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Rusya'dan sürekli olarak ilginç görüntüler gelmeye devam ediyor. Burada dikkat ederseniz çatı perdesi ve kütükleri olan Rusya'ya ait Mista S obüsünün görüntüsü paylaşılmış durumda. Bu ilginç haberi de bu şekilde aktarmak istedik. Yine bilindiği gibi Amerikalı bir gazeteci Putin'e röportaj yapmıştı. Kendisinin röportajının ne zaman yayınlanacağı da belli oldu. Tucker Carlson'ın Putin'e yaptığı röportaj sabaha karşı 2'de yayınlanacak 9 Şubat'ta Moskova saatiyle şeklinde. Paylaşıma göre röportaj gazetecinin internet sitesinde yayınlanacak haberi paylaşılıyor. Rusya Cumhurbaşkanlığı basın sözcüsü Carlson'ın Putin'le görüştüğünü ve konuştuğunu doğrularken sunucuya göre röportaj hazırlanır hazırlanmaz yayınlanacak açıklaması yapılıyor. Carlson, Ukrayna liderinin Amerika medya kuruluşlarıyla daha önce yaptığı tüm röportajlarda gazetecilik değil propaganda yaptığını ifade ederken Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yle de röportaj yapacağını ifade etmişti. Evet değerli izleyiciler, son haberler bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.